Oha, bir dakika. Evde birileri var. Bunlar evi yakan adamlardan bir tanesi olmalı. Şöyle bir tanesini indireyim, diğeriyle de konuşurum. Hop, tamamdır. Bekle dur. Sakın kıpırdama yoksa sana da ateş ederim. Tamam mı? Adam olacaksın. Birini öldürdüm, diğerini de öldürürüm. Konuşalım bakalım şuna. Dur lütfen vurma. Neden vurmayayım? Sana yardım edebilirim. Nasıl yardım edeceksin? Söyle bakalım be. Bütün bunları İsmail abi yaptırdı. Ama ben isteyerek yapmadım. İkimiz beraber onu yıkabiliriz. Tamamdır, yıkalım o zaman. Adın ne senin? Benim adım Cafer. Tamamdır Cafer, sana güveniyorum. Birazdan geleceğim buraya, tamam mı? Beraber o İsmail abinle görüşeceğiz. Neyse atıma gideyim de bir kendime silah zırh falan alayım. Böyle olmayacak. Bir nevi savaş başladı gibi bir şey ya. Hiçbir şeyim yok. Eski atım öldü. Arabam yok oldu. Evim yandı. Neyse en azından belki Cafer yardım edebilir ya. Şu tarafa doğru gidelim bakalım be. Silahçıdan bir şeyler falan alayım, zırhçıdan. Yoksa yine pusuya uğrarıp ölebilirim. Kendimi güçlendirmem lazım ya. İnşallah bu yolun bir şeyi buluruz. Aa, bir dakika. Bir dakika, portal var lan burada. Allah Allah. Daha az önce yoktu. Yeni portal gelmiş. O kim? Tom mu? Oha, kedi. Aa, kedi Tom. Bizim Tom bu ya. Bir dakika. Oha Tom, burada ne işin var ya? Bir dakika konuşalım bakalım. Selam, ben Tom. Selam. Yardımına ihtiyacım var. Ne yardımı, hallederiz ya Tom'cum. Vallahi seni küçükken az izlemedik. Sahibim eve yeni bir kedi aldı. Vay be, yeni eve kedi almış. Neyse. Jerry'yi yakaladı ve onu hapsetti. Hapis mi etti? Oha, Jerry'yi sen yakalayamadın lan o kadar. Neyse. Sahibim de beni evden attı. Jerry'yi kurtarmalısın ve o kedinin icabına bakmalısın. Ulan sahibinin yaptığı baya büyük bir ayıp ve Jerry de yakalanmış ya. Neyse tamamdır, yardım edeceğim. Hem Jerry'ye hem sana da yardım edeceğim Tom. Bu portaldan içeriye girip önce Jerry'yi kurtaracağım, sonra da o kedinin icabına bakacağız. Hadi bakalım. Girelim. Atım da buralarda takılır herhalde. İnşallah bir şey olmaz ona. Neyse. Hadi. 3, 2, 1 ve go. Oh, bir dakika, geldim herhalde. Oha. O, lan bu da ne? Oha, yeni kedi. Bir dakika. Bir dakika, direkt bana saldırıyor. Oha, geldim. Abi inanmıyorum. Şu an Tom ve Jerry dünyasındayım ama ben de küçüldüm. Ben de fare gibi oldum. Lan yeni kedi de direkt portalın başında bekliyormuş ya. Herhalde Tom'u falan kovalıyordu. Bir dakika, kaçmam lazım da nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Git lan buradan. Ah! Olamaz, çok büyük, çok büyük. Hayır. Ah! Olamaz ya. Of of, beni de yakaladı ve çöp kutusuna attı ya. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Küçücüğüm ya, inanmıyorum. Kocaman eşyalar ve ben küçük bir fareye dönüştüm. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Abi o kadar Tom'a da söz verdim onu eve geri alacağım diye, Jerry'yi kurtaracağım diye ama ben de geldim direkt yakalandım. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım ya. Ama nasıl çıkacağım? Bir dakika. Olamaz. Buraya iyice düştük herhalde. İnşallah bir çıkış yolunu bulabilirim. Bir dakika ya, aslında tırmanabiliriz değil mi? Farelerin böyle tırmana falan gücü oluyor. Benim de herhalde böyle bir gücüm olmuştur. Bir dakika. Tırmanmaya çalışalım bakalım ben. İnşallah bunu başarabilirim ya. O kadar söz verdim. Kedi de direkt nasıl olduysa o portalın başında bekliyor herhalde. Tom'u mu ne kovalıyordu? Bekledi, direkt bana saldırdı, yakaladı. Pek fazla kaçamadım. Korktum yani, şaşırdım falan. Nereye gideceğimi bilemedim. O yüzden kaçamadım ya. Neyse. Tam şuradan yukarıya doğru çıkalım. Önce bir Jerry'nin yerini bulayım. Onunla bir konuşayım. Onun her zaman bir planı falan vardır yani, böyle bir şeylerde akıllı. Ona bir sorayım yani. Ondan bir yardım isteyelim. Hem nerede olduğunu göreyim. Direkt çıkartmaya çalışalım yani. İkimiz beraber yapalım. Tek başıma çünkü o kediyle pek fazla bir şey yapamam. Oha. İnanmıyorum. Şu an Tom ve Jerry dünyasındayız. Baksanıza dolaplar, yataklar falan çok şey. Aa, orada Tom'un şeysi var.
Su içecek yeri var ama Tom'u evden attılar tabii. Tom evde değil şu an. Aa, orada Jerry'nin girecek yerleri falan var. Ayna var abi, inanmıyorum ya. Ama ben küçücüğüm, şuna bakın, neyse. Tamam şimdi. Abi bir dakika, burada peynir falan var ve bir yol var, bir dakika. Jerry burada olabilir. Peynir varsa Jerry burada olabilir. Peynir şeysi var. Belki Jerry'yi bu şekilde hapsetmişlerdir. Bir dakika gideyim bakayım bir. İnşallah buradasındır Jerry ya. Abi neresi burası? Burası galiba televizyon şeysi, bakalım be. Aynen. Televizyon dolabının orada ve portal orada. Yeni kedi de hala orada bekliyor. Neyse, Tom'u falan bekliyor herhalde. Aa, Jerry buradasın. Jerry'yi hapsetmişler. Oha. Jerry merhaba. İsmetrg gelmişsin. Çok teşekkürler. Önemli değil. Beni buradan çıkartman lazım. Tamamdır, seni buradan çıkartacağım. Bir planın falan var mı? Bir planım var. O kediyi beni hapsettiği gibi hapsedeceğiz. Tamamdır, nasıl yapacağız bunu? Bir alan var, göreceksin, sarı, onun yuvası gibi. Onu oraya çek. Çektikten sonra sandıktaki silahı al ve onu bayılt. Daha sonra oraya hapset. Zor bir plan, tehlikeli bir plan ama bunu yapacağım. Evet, yapmam lazım. Ardından taş ve çubuk bulup kazma yapman lazım ki beni çıkartabilirsin. Aynen, seni çıkartması bayağı bir zor olacak ama onu da inşallah bir şekilde buluruz. İyi şanslar. Tamamdır, sağ ol. Keşke taş ve çubuğu nerede bulacağımı söyleseydim. Bir dakika, sarı bir yeri bulalım. Sarı yer nerede bakıyorum şöyle, çok küçüğüm abi, bu ne ya? Kapı falan var burada, başka odalar var. Aa, orada. Evet, orada buldum. Tom'un şeyin orada. Tamamdır. Tamamdır, bunu yapacağım. Sandıktaki şeyleri alayım bakayım bir. Yeni kediyi oraya çekeceğiz. Aa, burada evet bayıltıcı kedi şeysi var. Tamamdır. Yeni kediyi oraya çekeceğim. Ve ondan sonra da kediyi bayıltacağım. Tamamdır. İnşallah bunu yapabilirim. Tamamdır. Evet, kedi orada. Aslında direkt bunu şimdi vurabilirim, bayıltabilirim ama plana sadık kalmam lazım ya. Sonuçta eğer bunu direkt bayıltırsam bir işe yaramaz. Oraya hapsetmeliyim ki bunu sahibi Tom yaptı sansın ve Tom'u daha çok sevsin. Tamam. Şimdi gel lan buraya. Hadi gel bakalım, koş yine. Bir dakika, gel bakalım buraya. Abi şuna bakın ya, dev gibi, ben küçücüğüm. Aa, geliyor. Geliyor, benden daha hızlı, benden daha da hızlı. Bir dakika abi, direkt arkamda. Direkt arkamda. Direkt arkamda, hızlı olmalıyım. Tamamdır, orada hadi. O sarı yere hapsedeceğim ve direkt onu vuracağım orada. Onu direkt orada vuracağım. Gel hadi. Aynen, peşimden kovalıyor. Peşimden kovalıyor. Bunu başarabilirim, bunu başarabilirim. Tamam, bana tek atar ya. Beni tek hamlede yiyebilir. İnşallah yemez. Hadi gel bakalım buraya. Gel, içeri gel. Aa, bir dakika, geri dönüyor. Gel buraya, ne oldu? Ne oldu lan? Kaçıyor musun? Gel buraya, gel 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 gel. Sen daha işin bitmedi benim, gel. Gel bakalım. İyice oraya çekmem lazım, yoksa hiçbir anlamı kalmaz. Gelmiyor, bir dakika. Şöyle bir tane kuyruğundan asılırsam. Tamamdır, şimdi gelecektir. Şimdi gelecektir. Allah! Bir dakika. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır, çok hızlandım. Çok hızlandı. Çok sinirlendi şu an bana. Şu an bana çok sinirlendi. Abi olamaz. Olamaz. Hayır hayır hayır. Abi çok yakın, çok yakın, çok yakın. Bir dakika, gel hadi. Gel hadi, girmek üzere, gir. Gir. Oha, tamamdır, bayılttım. Tamam, şimdi hemen kapat burayı. Burayı hemen kapatmalıyım. Burayı hemen kapatmalıyım. Uyanmadan önce hemen kapatmalıyım. Kapat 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 kapat. Tamam tamam, buradan çıkamaz artık. Tamamdır. Tamam şimdi. Şimdi nereye gireceğim? Bir dakika. Sahibi gelmeden. Ah, burada Jerry'nin şeysi var, bir dakika. Bir dakika, ah. Tamamdır, Jerry'nin deliğine girdim. Oha, bir dakika, Jerry burada yaşıyor. Tamam, ben de şu an burada saklanabilirim. Sahibi gelmeden buraya saklandım. Beni görürse çünkü beni de şey yapar. Oh tamam be abi, ne şeydi ama, dur ya, şu silah falan, bayıltıcı silah falan atayım buraya. Tamam.
Ulan bir an yapamayacağım sandım. Bayılttık, tamamdır. Tamamdır. Daha uyanmadan da hapsettim. Tamam. Birazdan uyanır o. Şimdi Jerry'yi çıkartmamız lazım ve ne istiyordu? Çubuk ve bir şey, taş bulmam gerekiyordu. Ki şey yapabileyim, kazma yapabileyim. Ama nereden bulacağım ki ya? Vay be, Jerry'nin de yaşama yeri demek burası ya. Baya ilginç bir yermiş. Bakalım bir şöyle. Aa, burada yatak falan var aynen. Neyse, güzel güzel. Şimdi şurada bir sandık vardı. Sandığa bakmak istiyorum. Oha. Çubukla elmas buldum ama elmas da olur herhalde ya. İlla taş olmasına gerek demedi yani. Elmasla da kazma yapabiliriz. Şöyle hemen bir kazmamızı yapalım. Evet tamam. Şimdi abi bakalım etrafta sahip falan var mı? Beni de görmesini istemiyorum. Gerçi görürse beni de yakalayamaz o kadın ya. Bayağı bir yaşlı. Neyse tamam, şimdi uyanmadan hemen gidelim. Jerry'yi uyandıralım. Tamam Jerry. Jerry bekle, geliyorum. Jerry'yi çıkartalım ya, pardon. Uyandıralım dedim. Jerry'yi çıkartacağız oradan. Hapishaneden çıkartacağız yani. Oraya hapsetmiş. Şimdi göreceksin ulan sen yeni kedi. Tamamdır, plan çok iyi gidiyor. Plan çok iyi gidiyor. Şimdi tek yapmam gereken Jerry'yi çıkartmak. Jerry'yi de çıkarttıktan sonra neredeyse plan bitmiş gibi olacak yani. Tamamdır. Hemen gidelim abi. Hemen gidiyorum. Yardır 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 yardır. Tamam bekle beni Jerry. Geldim abi. Geldim, çok az kaldı. Abi buraya da çıkması çok zor ya. Buraya da çıkması çok zor. Nasıl böyle bir şey oldu? Ben de küçücük bir şey oldum ya. Ah! Az kalsın düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Valla düşürsem buradan benim hani şeyim çıkar ya. Ölürüm direkt herhalde. Jerry tamamdır, geldim. Geldim, seni şimdi buradan çıkartacağım. Tamam, uzak dur, uzak dur. Kıracağım, dikkat et. Şöyle kırayım hepsini. Tamam. Bir daha seni hapsedemeyecekler. Şöyle kırıyorum. Tamamdır. Kurtuldun artık Jerry. Çok teşekkürler dostum. Önemli değil Jerry. Artık iyi şanslar diliyorum sana. Tom'u da gidip portaldan söyleyeyim. O da gelsin sahibine söylesin o kediyi ben hapsettim diye. Neyse hadi görüşürüz. Oh be ulan. Tamam şimdi buradan tekrardan atlayalım. Buradan atlarken de insan var ya çok korkuyor düşecek diye ama tabi ah biz bunlara alışkınız. Neyse. Hemen artık portaldan gitme zamanı geldi. Yeni kediyi hapsettik. Tom'a da söyleyeceğim. Tom da çok sevinecek. Buraya geri gelir. Sahibine de söyler işte ben hapsettim falan diye. Sahibi ona daha çok güvenir. Neyse. Artık geri dönme vakti geldi. Ulan burayı hiçbir zaman unutmayacağım. Baksanıza dev gibi yatak, dev gibi televizyon falan. Neyse artık gideyim yani. Hadi bakalım. Oh tamam geldim lan. Abi geldim, bir dakika bakayım. Ah tamamdır, tamam, normal boyutumdayım. Tom da benden küçük. Abi ulan Tom var ya fare kadar olmuştum. Senden bile küçüktüm, çok korktum ya. Neyse tamam başardım. Yeni kediyi hapsettim ve Jerry'yi de kurtardım. Artık eve geri dönebilirsin. Çok sağ ol. Nasıl yaptım bilmiyorum ama çok sağ ol. Önemli değil yani. Jerry bayağı bir plan konusunda yardım etti. Ben de uygulama konusunda çok iyiydim. Artık yaptım. Benim de geri dönme vaktim geldi. Tamamdır o zaman. İyi şanslar sana. Artık sahibim beni eve alır. Aynen, büyük ihtimalle eve alması lazım seni yani. Sonuçta hani sen diyeceksin ona yeni kediyi falan ben hapsettim diyeceksin. Büyük ihtimalle seni de alır. Hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Abi inanmıyorum. At nerede bizim, bak at oralara girmiş. Ulan bir durduğun yerde duramıyorsun değil mi ya? Vallahi bir durduğun yerde duramıyorsun ha. Neyse o yağmur da başladı. Neyse ben de gideyim artık. Şu an kalacak yerim de yok vallahi. Ayşegül'ün yanına falan da gitsem olur ama onu tehlike yapmak istemiyorum. Şu ileride silahçıyla zırh satan biri vardı. Orada dağın arkasına geçeyim. Ondan silahla şey alırım.
Başka da yapabileceğimiz bir şey yok şu anlık ya. Dışarıda kalacağız artık bir geceliğin. Ulan ama bayağı da bir çok garip bir şeydi. Bir an korktum var ya, geri dönünce portaldan hani küçük fare olarak kalacağım diye. İyi ki öyle bir şey olmadı ha atcığım. Artık sen de benim yeni atımsın bu arada. Ha, seni de sevmeye başladım. Eskisini özleyeceğim ama sen de iyi olansın ha, seni de sevdim, tamamdır. Neyse şu dağı aşalım bakalım be. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tom ve Jerry dünyası yaptık. Bayağı güzeldi yani, benim açıkçası bayağı bir şey yaparken hoşuma gitti arkadaşlar. Çekerken hoşuma gitti. Çünkü hani çocukluğumun çizgi filmiydi. Bayağı ben de izlemiştim. Her neyse, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonra da videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz regalesi. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.